Baba düşünmedin mi hala ya?
Düşündüm. Abicim önce gideceğiz. O saatçiyi sorguya çekeceğiz.
Hadi komiserim.
Sonra da pasaportu elinde olduğu için mutlaka havaalanına geleceğinden orada nöbet bekleyeceğiz.
Neyi bekliyoruz o zaman? Hadi gidelim.
Cem ne var biliyor musun?
Ne var baba?
Ya neden böyle hastane duvarlarına konuşmayın, lütfen sessiz olun, susun, konuşanı döveriz, kapatın çenenizi falan yazmazlar da böyle hemşire resmi falan asarlar, hiç düşündün mü?
Yok baba, hiç vaktim olmadı düşünmeye. Hadi gidelim hadi.
O zaman bir durup düşün abicim.
Şimdi mi baba?
Ya evet abi, mesela aynı mantıkla kütüphanelerin duvarlarına da kütüphane müdürünün ya da ne bileyim kütüphane çalışanının böyle parmağı burnunda resmini asmaları gerekmez mi?
Kütüphaneye.
E orada da sessiz olmak lazım ya.
Anladım baba. O açıdan diyorsun yani.
Evet.
Anladım baba. Hadi. Bu defa çok fena yükseldi. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Çok kan kaybetti ya ondan.
Cem ne var biliyor musun?
Öyle mi dersiniz?
Yine ne var baba?
Bizim merkeze de asmamız lazım bir tane.
Bizim merkeze.
Evet, Avni çok gürültü yapıyor ya, onun sesini kesmek için biraz.
Baba emniyetin duvarında ne işi var hemşire resmi?
Biz hemşire resmi asmayacağız ki oğlum.
Şşş diye kim yapacak?
E Derya yapar mesela.
Ne?
Yap bakayım Derya şöyle bir.
Saçmalamayın komiserim.
Ya baba ayıp oluyor ama artık ya.
E Başak yapar o zaman.
Memoli.
Of! Ya baba inat etme de gösterelim şunu ya.
Olmaz Cem.
Abicim niye olmaz? Burası işte hastane.
Ya bir ton canım acıyacak şimdi Cem, istemiyorum.
Şimdi canın acımıyor mu yani?
Acımıyor abicim, acımıyor. Ben onu akşam güzel bir yara bandı yapıştırırım. Bir güzel uyurum geçer, hiçbir şeyim kalmaz.
Abicim mikrop kaptıracaksın. Daha fena olacak. Gel gösterelim şunu, inat etme ya.
Ya Cem, sen tentürdiyot nasıl yakıyor biliyor musun?
Yok baba artık tentürdiyot kullanmıyorlar.
Kullanmıyorlar mı?
Kullanmıyorlar tabii. Onun yerine artık hiç acıtmayan bir şey bulmuşlar. Haberlerde izledim de. Neydi adı ya?
Yalan söylüyorsun.
Hipokrat yemin ederim doğru söylüyorum. Hadi gidelim. Hiç acımayacak.
Hiç acımayacak değil mi?
Hiç acımayacak baba ya.
Eminsin değil mi?
Eminim ruhun bile duymayacak.
Acımayacak.
Acımayacak.
Aa! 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 Aa!
Baba acımıyor değil mi?
Ulan Cem, ulan Cem buradan fazla uzağa gitme. Şu bitsin, ben de sana özel bir pansuman yapacağım. Aa! Şurada bir şişe tentürdiyot var. Sen git aç onu, ben geliyorum. Aa!
İyi de baba benim hiçbir yerim kanamadı ki.
Aa! Hemen kanatırız abicim. Hemen açarız, hemen açarız bir yara. Aa!
Mehmet Ali Bey, artık kıpırdamayın lütfen.
Ah!
Kıpırdarsanız canınız daha çok yanacak.
Daha mı çok yanacak? Aa! Daha mı çok yanacak? Abicim bundan fazla yanması ölmek demek zaten ya. Ah!
Dayanın, az kaldı.
Ah! Ah!
Bitti işte. Bir de yarayı sardık mı işlem tamamdır.
Bak baba, gördün mü? Korkulacak bir şey yokmuş.
Cem, bugün senin kulakların bana çok büyük geldi. Biraz uçlarından keselim istersen, ne dersin, gel.
Ne yapıyorsun baba ya? Baba ne yapıyorsun?
Gel.
Saçmalama.
Komiserim, iyi ki buradasınız.
Ne oldu Derya, kötü bir haber mi var?
Merak etmeyin komiserim. Ameliyat hala devam ediyor. Şimdilik korkulacak bir şey yok. Ancak biraz daha taze kana ihtiyacımız olacak.
Taze kana mı?
Evet, Kemal Bey'in kanı çok zor bulunan bir grup ne yazık ki. Bizim buradaki kan bankasına ve diğer hastanelere sordurduk ama bulamadık.
Yani?
Yani acilen o kan gruplu birine ulaşmamız gerekiyor.
Tamam, polis telsizinden anons ettirelim hemen o zaman.
Ben ettirdim komiserim. Hem...
Ancak ne yazık ki o kadar vaktimiz olmayabilir.
Evet.
Hangi kan grubu?
0 RH negatif.
0 RH negatif. Sadece aynı kan gruplu kişilerden kan alabilen çok zor bulunan bir gruptur bu.
Bana yolu gösterir misiniz hemşire hanım?
Baba saçmalama, dur, ne yapıyorsun ya? Bu çok tehlikeli, sen bugün dünya kadar kan kaybettin.
Cem Bey doğru söylüyor komiserim. Çok kan kaybetmişsiniz. Tehlikeli olabilir.
İçeride yatan adam benim babam. O bizim için kaç defa hayatını tehlikeye attı. Kaç defa yüreğiyle, cesaretiyle bize siper oldu, hatırlasana Cem. Şimdi damarımda son kalan bir damla kan bile olsa ve onun hayatını kurtaracaksa gider seve seve veririm o son damla kanı. Eminim o da aynı şeyi yapardı. Derya, Cem, eminim siz de aynı şeyi yapardınız.
Daha ne duruyorsun? Hadi o zaman.
Ayakkabını da getir.
Baba hepsini verme istersen, biraz da sana kalsın.
Merak etme, bir şey olmaz.
Ya şaka maka şefe yeterince üzülüyorum zaten. Bir de seninle uğraşmayalım.
Merak etme dedik oğlum.
Niye böyle yapıyorsun baba? Niye hala kendinle barışmıyorsun? En azından barışmayı denemiyorsun.
Bu cuma Can'ın doğum günü Cem. Yaşasaydı 7 yaşında olacaktı. Yaşasaydı omzuma alıp parka götürebileceğim, beraber top oynayabileceğim, hafta sonları balık tutmaya gidebileceğim, aslan gibi 7 yaşında bir oğlum olacaktı. İşte o zaman sabahları işe gelirken çocuk parklarının önünde gözlerimi kulaklarımı yummak zorunda kalmayacaktım. Babasına koşan bir oğlan çocuk gördüğümde şuram sıkışmayacaktı. İşte ancak o zaman kendimle barışık olabilecektim Cem.
Peki daha ne kadar devam edecek bu? Ne zaman arkana bakmaktan vazgeçip biraz ileriye bakmaya başlayacaksın?
Silahını enseme dayadığında hissettim Cem. Benden korkuyordu. Benden deli gibi korkuyordu.
Korkuyor muydu?
Çok az kaldı Cem. Onu yakalamama çok az kaldı. Can'ın da benim de tekrar hayata dönmemize, tekrar kendimle barışmama çok az kaldı.
Memoli nerede Başak?
Memoli kan vermeye gitti.
Kan vermeye mi
gitti?
Şefe acil taze kan lazım oldu. Kan grubu da çok zor bulunan bir kan grubuymuş ne yazık ki. Allah'tan Memoli'nin kan grubuyla uydu da şimdilik sorun çözüldü. Sonra ne yapacağız bilmiyorum.
Neymiş ki Kemal Başkomiserin kan grubu?
0 RH negatif.
E benimkinden?
Ne?
E ya 0 RH negatif.
Emin misin?
Eminim abla, eminim tabii. Bir keresinde bizim kümesin telleri kopmuştu. Ben de aldım elime kerpeteni. Tamir etmeye başladım. Kurt var, kuzu var. Kim iyi niyetli bilemezsin.
Sen konuya gel. Kan grubunu nasıl anlayabildin onu söyle.
Tamam onu anlatıyorum işte. Ondan sonra ben tamir ederken tak kesti böyle kan kaybı. Ne yaptılar? Kan verdiler bana. O zaman işte dediler ki senin kan grubun 0 RH negatif.
Tamam Zeynep, hadi gel.
Zeynep hadi.
Cem ya.
Ha baba.
Sen buraya gelmeden bu Derya'nın babasına gitmekten falan söz ediyordun. Ne o?
Ha. Diyor ki bu ilişki bir yere gidecekse diyor, babanla tanışıp ondan onay alman gerekir diyor.
Akıllı kızmış.
Yapma baba ya. Ya adam delinin tekiyse?
Ne güzel oğlum işte, tam bize göre o zaman.
Olur mu?
Hadi bakalım, bu kadarı yeter.
Bana mı yeter şefe mi hemşire hanım?
Bundan sonrası sizin için çok tehlikeli.
Evet baba ya. Sahiden de yüzünün rengi sapsarı oldu.
Git o zaman Derya'nın allığını getir de süreyim.
Ne?
Abicim boş ver sen. Hemşire hanım siz beni boş verin. Şefe yeteri kadarını alın.
Merak etmeyin, yeni bir verici daha bulundu.
Bulundu mu? Kimmiş o?
Benim Memoli. Gördün mü bak?
Zeyno.
Sadece kaderlerimiz değil, kan gruplarımız da birmiş. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.